Merhaba arkadaşlar, dolu bataryada sıklıkla Çinli elektrikli araç markalarından bahsediyoruz. Elektrikli araç sektörünün çok büyük bir kısmını Çinli firmalar oluşturuyor tabi. Bunun da sebebi bu. Haliyle sık sık bizden bu markaları dinliyorsunuz. Bu videoda da özellikle satış stratejisiyle dikkat çeken ve çalkantılı bir kuruluş dönemine sahip olan Çin menşeli Aways'in hikayesini anlatacağız. İyi seyirler diliyorum. resmi olarak 2017'de kuruluyor. Şimdiye kadar U5 ve U6 olmak üzere iki elektrikli kompakt SUV modeli piyasaya sürmüş bir marka. Sıfırdan kuruluyor ama kuruluşu epey zorlu oluyor. Bu videonun da ilginç olmasını sağlayan bu. Markanın doğuş hikayesinin başında Foxon var. 2015 yılında Foxon, China Harmony Auto ve Tencent ile bir araya gelip o dönem Çin hükümetinin devasa teşvikler verdiği elektrikli araç ve akıllı araç sektörüne giriş yapmak için bir girişim içerisinde bulunuyor. Tencent'i oyun sektöründen biliyorsunuz. PUBG gibi oyunların küresel küreselleşmesinde rol oynamış büyük bir marka. Foxon ile birlikte giriştiği akıllı araç girişiminde %30 hissedar oluyor bu firma. Girişim 1 milyar yuan yani yaklaşık 2,7 milyar liralık bir sermaye ile kuruluyor. Foxon üretimden sorumlu oluyor ve Tencent de teknoloji platformu ve işletim sistemini sağlayacak şekilde bu ortaklığın içerisinde rol alıyor. Buraya kadar yeni nesil bir otomobil, akıllı bir otomobil üretmek için her şeye sahip bir girişim olduğunu görüyoruz. Daha sonra bu ortaklıktan iki farklı otomobil markası çıkıyor. Future Mobility Corp, FMC adıyla üst segment bir otomobil markası. Ayçi ya da Ayvaze e çok benzer olan bir isimle giriş orta segment için bir elektrikli araç markası da yani toplamda iki firma kuruluyor bu girişimden. Burada Ayçi firmasını yani Ayvaze e benzeyen isimli firmanın başına geçen ve Audi, Skoda gibi markaların Çin pazarına girmesinde rol oynayan daha sonra Volvo'nun Çin ayağında satış müdürlüğü yapan Fu Qiang adlı bir yönetici var. Bu yönetici ilerleyen yıllarda çok önemli bir işe imza atıyor. Ondan da bahsedeceğiz. Tabii Tencent ortaklığı dışında Foxconn'un elektrikli araç sektörüne girmek için önünde daha güçlü kartlar da bulunuyor o dönem. E, Geely ortaklığı aşikar biliyoruz. Bunların başında geliyor. Çin'in en büyük özel sektör otomobil markası sonuçta Geely ve ortak elektrikli araç platformu geliştirmek üzere Foxconn ile ortaklık kuruyor. Daha sonra Ohio'da bir fabrika satın alıyorlar Amerika'nın göbeğinde ve böyle elektrikli araç fasonculuğuna başlıyorlar. Muhtemelen farklı seçenekleri değerlendirmeye seçtiği o dönemde Çin'deki Tencent ile olan ortaklık geri plana düşüyor ve bu ortaklıktan sessizce ayrılmayı tercih ediyor. Ama oyun bozan Foxconn olmasına rağmen Aichi projesi ya da Aiways projesi çok hızlı ilerliyor ve Çin'in güneydoğusunda Jiangxi eyaletinde 13,3 milyar yuan yani bugünün kuruyla 35 milyar liradan daha yüksek bir meblağ ile yatırım yapılıyor ve ilk fazla 150 bin araç üretecek dev bir elektrikli otomobil fabrikasının inşasına başlanıyor. Fabrikanın kurulduğu Shangrao şehri ve Jiangxi eyaleti isimlerini çok duymadığınız şehirler ve eyaletler bunlar. Otomotiv sanayisi açısından da Çin'deki yani o bölgedeki en zayıf eyaletlerden biri aslında o dönem. Eyalet yönetiminin büyük yatırımlarıyla Şanghay, Hangzhou gibi daha elektrikli araç dönüşümünde bu Furya'da yoğun bir şekilde kendini göstermiş şehirler ile aynı klasmana çıkma isteği var. Bu yüzden iWays projesine çok bonkör teşviklerle destek sağlıyorlar. E, bozulan ortaklık var ortada yatırımlar devam etmesine rağmen. Az önce bahsettiğimiz Fu Chang isimli başarılı Çinli yönetici büyük bir fırsat yakalıyor burada. Eski ortaklık için yapılan fabrika yatırımı değerlendirmek üzere iWays firmasını kuruyor. İnternet oyun devi Tencent de Fu Chang'ın tecrübesine güvenerek bu girişimi firmalarına desteklemeyi tercih ediyor ve 2017'de firmaya CEO olarak yine Çin'in en büyük otomobil üreticilerinde Saik'te eski CFO olan Gu Feng isimli bir tecrübeli yönetici getiriliyor. Para tamam, fabrika teşviği tamam, inşaat başlıyor, kadro da tamam fakat 2 sene geçiyor. Nio gibi aynı dönemde işe başlayan firmalar teslimatlarına başlarken elektrikli araç piyasasında Ayvez'den ses yok o da. E burada ciddi bir tıkanıklık yaşanıyor. Elektrikli araç üretimiyle alakalı lisanslarını alamıyorlar. Bu ihtiyacı karşılamak için 2019'da Land Rover çakması araçlarıyla bildiğimiz Türkiye'de Landwind markasını ortak oluyor Ayvez ve ilk modelini resmen piyasaya sürmek üzere üretime başlıyor. Ayvez U5. Sancılı kuruluş yıllarına rağmen 2016'dan beri 8 yatırım turu kapatmayı başarıyor iWays ve yatırımcı ilgisi de hala devam ediyor. 10 milyar yuan yaklaşık 27 milyar liralık toplam bir yatırım var son 7 senede. Bugüne kadar Tencent dışında dünyanın en büyük batarya üreticisi olan ve iWays'in araçlarının da batarya tedarikçisi olan CATL ve Çin'in Uber'i olarak bildiğimiz Didi de iWays'in yatırımcılar arasında. 2019'da Avrupa Birliği tip onayı aldığı U5'i Mayıs 2020'de Avrupa'da satmaya başlayan iWays bu alanda Çin'den Avrupa'ya ilk elektrikli araç ihracatı gerçekleştiren marka olma başarısı gösteriyor. Avrupalı müşterilerin güvenini kazanmak için tabi büyük marketler tamirci zincirleriyle anlaşılıyor ve firmanın bugün 14'ten fazla Avrupa ülkesine yayılmış bir satış ağı ortaya çıkıyor. Yatırım alıyor, Avrupa'da yayılıyor. Peki ya satışlar nasıl? Maalesef 3 senedir yeni araç yok Airways tarafında. Çin'de yıllık satışlar 3-4 bin bandında. Keza Avrupa'da da bu yıl 5 bin civarı bir satışla kapatacak. İç pazar yerine biz batıya odaklanıyoruz diyorlar ama satışlar vasat seviyede gerçekten. Çünkü Avrupa dahil 20 ülkede 155 satış noktasına ulaşmış durumdayım şu anda ve Çin'de sadece 200 noktada satış yapıyorken Avrupa'da bir o kadar noktada daha faaliyet yürüttüğünü söylüyor. Özellikle Çin için oluşa düşük bir rakam diyebiliriz buna. Satış anı iç pazarda genişletilmesi şart gözüküyor. Satışlardaki hüsran bu yıl yönetimde ciddi bir değişikliğe de neden oldu. Iways'in uzun süredir yatırımcı olan genç bir Çinli milyarderi vardı. Chen Xuanlin yeni yönetim kurulu başkanı oldu Temmuz ayında. CEO'luk görevine de bir zamanlar Iways'in karşılaştırıldığı fakat bugün tabii Iways'den belki 20 kat daha fazla araç satan NIO'nun eski genel müdür yardımcısını getirdi. Bu değişikliğin 3 olumlu etkisi oldu. Birincisi 2021'de Avrupa'da tip onayı almış U6'nın üretimi hızlıca başladı ve teslimatlarına resmen başlandı. Almanya, Fransa gibi ülkelerde Mart 2023'te resmen yola çıkacak. İkincisi ise firmanın borsaya açılma çabası sonuç veriyor. ABD'de Nasdaq borsasına bir SPAC anlaşması yaptılar ve böylece borsaya kote olabilecekler. Yani 2023 yılı IWAS için hem yeni yönetimiyle hem de borsaya açılmasıyla çok daha hareketli geçecek diyebiliriz. Yönetimdeki değişikliğin üçüncü etkisiyle Avrupa ısrarını bir kenara bırakıp Tayland gibi Çin'e daha yakın ülkelerde de faaliyete geçilmesi olarak gözlemlenebilir. İç pazarda da 2023'te satışları artırmak için satış noktalarını ve pazarlama politikalarını biraz daha yoğunlaştıracaklar gibi gözüküyor. Son olarak markayı genel olarak bir değerlendirmek gerekirse sıfırdan kurulan kendi platformunu geliştiren bir otomobil markası olarak Togada çok benziyor. Fakat hakikaten sıfırdan işe başlamanın ne kadar zor olduğunu bize gösteriyor. Toga ve gelecekteki yerli otomobil projelerini örnek olmak olması için iWaze örneği hakikaten değerli. Çünkü iWaze'e fabrika yatırımıyla, tecrübeli üst kadrosuyla TOG'a benzer bir süreçten geçiyor. 2017'de kuruluyor, 2019'da ilk araç satışa çıkıyor. TOG'dan çok daha fazla para harcıyorlar ve Avrupa'ya ihracatı önemsiyorlar. Temennimiz bizim markamızın özellikle Avrupa'da satışa giden süreçte daha az sorun yaşaması olacaktır. Diyelim ve iWaze dosyasını sonlandıralım. Markanın her iki aracını ve daha fazlasını doluvataya.com'da inceleyebilirsiniz. Soru ve önerileriniz için yorum bırakmayı unutmayın. Bizden dinlemek istediğiniz diğer elektrik nitelikli araç markaları için de tavsiyelerinizi bekliyoruz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.